Merhabalar, birlikte domates çorbası yapacağız ama hazır domates çorbası. Öncelikle bunu açıyoruz. Ağzını birazcık açıyoruz. Sonra bunu dolduruyoruz. Hepsinin döküldüğünden emin olmamız lazım. Şimdi 4 bardak su alacağız. Ve tencerenin içine dökeceğiz. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi ocağımızı yakıyoruz. Bu burada olduğu için bunu 6'ya getiriyoruz. Çırpıcımızla karıştırıyoruz. Buradaki topaklar gittikten sonra da tereyağımızı döküyoruz. Trabzon'dan tereyağı almıştık. Anne bunu taze yağ çevirdi.
Sade.
Sade yağ. Bunu kullanırken yani bunu yemeklerde kullanabiliriz. Ve çok daha lezzetli yapıyor. Şimdi bundan azıcık dökeceğiz. Çorbamıza ilave edeceğiz. Sonra yağ çözülene kadar karıştıracağız. Ve kenarlarını da almayı unutmayalım. Ağır ateşte veya kısık ateşte çorbamız fokurdayana kadar karıştırıyoruz. Ardından tabaklarımıza servis edip içebiliriz. Normalde evimize paketli çorba almayız ama bunu bu video için almıştık. Daha kısa gösterebilmek için. Siz de çok hep çorbanızı hazır almayın. Daha çok paketsiz çorbalardan alın. Biliyorum sizi yorabilir ama yine de sağlığınız için bu daha önemlidir.
Çorbamız fokurdamaya başladı gördüğünüz gibi. Altını kısıyoruz. Bir dörde falan getirmenizde fayda var. Çünkü taşabilir. Hatta en iyisi direkt kapatın. Şimdi burası doğal olarak sıcak olduğu için buradaki ocak. Onu alıp başka bir ocağa koyuyoruz. Ve bu azıcık daha soğuduktan sonra kaselerimizi servis yapabiliriz. Şimdi çorbamızı sonunda servis edebiliriz. Yaklaşık 2 kepçe almanızda fayda var. İsteğe bağlı, isterseniz kaşar rendeleyebilirsiniz. Ben Trakya eski kaşarını çok seviyorum çorbada. Ve eğer kaşar rendeliyorsanız hemen çorbada karıştırın. Yoksa üstü çok kaşarlı olacağı için bir tadı tuzu kalmaz. Çorbamız sonunda hazır. Hepinize şimdiden afiyet olsun.